Bu anın bir gün mutlaka geleceğini biliyordum, biliyor musun?
Önceden hiç aşık olmadı mı yani? Sevgilin de mi hiç olmadı?
Söyle bakalım, hayatında biri oldu mu?
35-40 kişi oldu.
Ne?
Sanık Necmettin Çekilmez'in tutukluluk halinin devam edilmesine karar verilmiştir.
Neredeydi bu implantoloji sempozyumu?
Polonezköy'de bir otelde. Necmettin'in ruhu bile duymayacak.
Ne? 2 gün 2 gece tatile çıkıyorlar.
Çıldıracak gibi oluyorum. Benim çıkmam lazım buradan.
İhanetin bedelini ödeteceğim sana Melih.
Karpuzların içinde seni kimse bulamaz.
Biraz abartmadık mı ya?
Adın neydi senin?
İskender. Ne o ya? Kimin çocuğu o ki?
Bizim abi.
Neyi sizin lan?